Arkadaşlar, sizlere neden Chainlink'in önümüzdeki boğa piyasasının süperstar adaylarından birisi olduğunu açıklamak istiyorum. Bu işin sırrı büyük kurumsal yatırımcılarda saklı. Bu kurumsal yatırımcılar Ethereum teknolojisini kullanmak istiyorlar ama tüm teknolojilerini Ethereum üzerinde E R C yirmi olarak çıkarmak istemiyorlar. Bunun yerine kendilerine özel Ethereum sürümleri tercih ediyorlar. Örnek J P Morgan'ın Onyx blok zinciri veya Citibank'ın Quorum blok zinciri gibi. Chainlink'in olağanüstü yeni teknolojisi C C I P sayesinde bu blok zincirler sadece Ethereum veya diğer genel Ethereum sanal makinelerine bağlantı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda diğer özel blok zincirlerine de bağlanabiliyorlar. C C I P kullanarak bu tokenleştirilmiş varlıkların tüm bu blok zincirleri arasında serbestçe transfer edilmesi de mümkün oluyor. İşte bu da büyük kurumsalların oyuna dahil olmalarını sağlıyor. Sonuç: büyük kurumsal yatırımcıların tokenizasyon ihtiyaçlarını karşılayıp oyuna dahil olabilmelerini sağlayacak tek adres Chainlink'tir. Ayrıca Chainlink olmadan DeFi yani merkeziyetsiz finans söz konusu bile olamaz. Bir de bütün bunların üzerine Chainlink'in bu konuda rakibinin olmaması eklenince gelecek boğa piyasasında Chainlink'in kolaylıkla çok yüksek fiyatlamalara ulaşabileceğini söylemek hiç de hayalcilik olmaz. Chainlink'in ulaşabileceği potansiyel fiyata bir göz atmak için Kripto iki bin yirmi dört başlıklı short videoma bir göz atın. Gelecek boğa piyasasında harikalar yaratmak için kanalıma abone olun.